E, bademcik ameliyatları çok çeşitli e, araçlarla yapılabilir. E, günümüze kadar, hatta günümüzde sürekli e, çocuk için e, en az ağrılı, e, en az kanamalı ve özellikle cerrahlar için de en kısa sürede en kolay şekilde e, yapabileceğimiz çok çeşitli araçlar sürekli gelişim halinde. E, bademcik ameliyatlarını günümüzde neredeyse kanamasız yapabileceğimiz thermal welding yöntemimiz var. Isısal kaynaklama şeklinde e, Türkçemize çevrilebilecek bu ameliyatta bademcik dokusu çevre dokudan çok ince e, maşa gibi e, uçlarla ısı ve basınçla ayrılabiliyor. Bu şekilde neredeyse kansız bir ameliyat yapmamızı sağlıyor. E, geniz eti ameliyatlarında da e, günümüzde bu geride doku kalıp kalmadığını gözlemleyebilmek için yine e, optik e, yöntemlere başvuruyoruz. Yine pediatrik optiklerle geniz boşluğunu kontrol ederek e, geride doku kalıp kalmadığını belirleyebiliyoruz. Bu şekilde hani geniz eti tekrarlama riskini ortadan kaldırmış oluyoruz. Ancak şunu vurgulamak lazım. E, her e, uzmanın, her cerrahın kendine yönelik e, en iyi şekilde uyguladığı e, bir ameliyat tekniği vardır ve aslında en doğru ameliyat uzmanın en iyi yapabildiği, en başarılı yapabildiği teknikle yapılır.